Rüyanın başlangıcını hiç hatırlamazsın, öyle değil mi? Yani kendimizi her defasında olan bitenin ortasında buluruz. Sanırım evet. Peki buraya nasıl geldik biz? Şeyden geldik tabii. Um... Düşün Eriadne, buraya nasıl geldin? Şu an neredesin? Rüyada mıyız? Şu anda eğitim programındasın. Bu rüya paylaşımı konusundaki ilk dersin ve sakin. Ol. Terima kasih telah <laughs> menonton!